Herkese merhabalar. Öncelikle güzel bir hani böyle bir küçük bir video olsun istedim ben öncelikle. Hani kendime gelen feedbacklerin tamamının hepsini kastetmek istedim. Kendime çok sayıda böyle bir feedback geliyor aslında. Hani işte Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu üzerinden gelen feedbackler olsun ya da özel feedbackler olsun. Aslında böyle videoları çekme gereksinimi duyacağım bundan sonraki süreçte aslında. Ben ilk önce kendimi tanıtayım ilk olarak aslında. Mustafa Özdemir ben. Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu'nun kurucusuyum diyebilirim. Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu biraz şey burnunda bir platform diyebilirim. 9 aylık bir süreçte bir işte dokümantasyon, işte Microsoft Azure meraklılarına 365, Microsoft 365 tarafına veyahut da işte tüm cloud'la alakalı tüm paylaşımları meslektaşlarımıza ve ilgisini çeken herkes için aslında şey yapıyoruz. Dokümantasyon üretiyoruz ve video çekiyoruz. Türkiye'nin tescilli communities, Microsoft Community'si, Microsoft Azure Community'si diyebiliriz. Şimdi ilk olarak ben aslında ne diyeceğim? Benim bulunduğum ortam aslında bir AVM, alışveriş merkezi. Levent'teyiz. Bugün bahsedeceğimiz konu da aslında artan döviz fiyatlarında nasıl Microsoft Azure, işte Microsoft 365, Power Platform, bunların sertifikasyonlarını nasıl giriş yapabiliriz ve bunlardan hediye tarzında böyle bir voucher'lar veriliyor. Voucher deniliyor normal böyle bir hediye tarzında şeylere. Onlardan voucher kupon alabilir miyiz? Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ülkemizin, Türkiye'nin biraz hani böyle şey konusunda, döviz konusunda biraz sıkıntıları var diyebilirim. Bu da biraz böyle şey olsun, hani insanların sertifikasyona bakış açısı, sınavlara bakış açısı, bunların hepsini etkileyebiliyor aslında. Ama siz hiç dert etmeyin çünkü bunu size Microsoft gerçekten çok büyük olanaklarla sağlıyor. Nasıl sağlıyor derseniz aslında bunları genellikle etkinlik düzeyinde ve geliştire geliştire insanların ve meraklıların, öğrencilerin geliştire geliştire sertifikasyon verdiriyor aslında. Ve bunları da her ay ve her gün yapıyor diyebilirim. İlk öncelikle şöyle söyleyeyim. Benim önceki sertifikasyon eğitimlerimde, ben etkinliklerimde daha doğrusu Microsoft sertifikasyonu hazırlık etkinlikleri, işte Microsoft sertifikasyonun tüm işte Fundamentals'tan tutun da Architecture Expert'ine kadar, işte Associates kadar tüm şeyleri önceki videolarımda bakabilirsiniz. Onlarla alakalı işte Azure sertifikasyonu, Microsoft sertifikasyonunun hepsini ben bir sertifikasyon etkinliğinde anlatmıştım.
Şöyle aslında biz aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Fundamentals ve Associates kısmında, Expert kısmında bizim Microsoft'tan voucher kazanabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle onları açıklayacağım. Sertifikasyon biliyorsunuz biraz hani böyle şirket anlamında veyahut da insana öğrenme açısından biraz insanlara şey katabiliyor. Hani öğrenme isteği katabiliyor, prestij katabiliyor. Sonrasında bir işi kanıtladığına dair hani onunla alakalı bir materyal, bunları katabiliyor aslında insana. Çok büyük kattığı şeyler var. Ve insanlar da biraz hani böyle yaklaşık bir Microsoft Fundamentals demeyeyim de şey tarafında olsun, diğer ücretlendirme tarafında olsun 100 dolar filan. Hani Türkiye bazında hesaplandığında ülkeden ülkeye değişiklik gösterebiliyor bu fiyatlandırma, sınav fiyatlandırmaları ama 100 dolar. Türkiye'de 100 dolar şeklinde ilerliyor. Şimdi normal şartlar altında bizim çok fazla sayıda işte hani Microsoft Azure tarafında bir sertifikasyon almayı düşünseniz normal 100 dolar şeklinde bu ne kadar eder? 1300-1400 lira civarında eder şu anki süreçte. Şubat, Mart 2022 dediğimde ve şöyle söyleyeyim aslında ben geriye kalan noktada aslında şöyle bir şey düşünebiliyoruz biz aslında. Hani 1300 lirayı versek bunun faydasını görür müyüz? Hayır, vermenize gerek yok çünkü bununla alakalı Microsoft size zaten yardım ediyor. Niye diye sorarsanız Microsoft size şu konuda yardım ediyor. Bir Ingenuity ya da bir challenge oluştur. O challenge'ı oluşturduktan sonraki süreçte o challenge'daki Learn modülleri, yani Microsoft Learn denilen bir portal var. O Learn denilen portallarda Microsoft AZ900, AZ104, işte Azure Administrator Associates, Azure Fundamentals sertifikasyonlarına hazırlık konulardan bahsediliyor ve lablar. Bu labları ve konuları, modülleri tamamladığınız zaman ve onlardaki her konunun sorusunun yani değerlendirme sorularına doğru cevap verdiğiniz zaman sizin mailinize, yani şu anki Outlook mailinize, Microsoft hesabınıza bir voucher tanımlanıyor. O voucher ile siz geçerlilik tarihleri şöyle söyleyeyim, yaklaşık 3 ya da 4 taraflarında, yani 3-4 ay içerisinde bir geçerlilik süresi oluyor. Sonraki süreçte 3-4 aylık bir süreçte de siz o sertifikasyon hakkını kazandığınız için sınavınız hediye olmuş oluyor sizden. Peki şöyle, peki bunu nasıl yapabiliriz? Siz bunu şöyle yapabilirsiniz. 100 dolar vermezsiniz. Şöyle söyleyeyim.
Microsoft her sertifikasyon diyelim, her sertifikasyon için söylüyorum. Her sertifikasyon için bir challenge düzenliyor. Seçenekli şeklinde olsun, diğer tarafta olsun bir challenge düzenliyor. Ya da bir etkinlik düzenliyor. Peki siz bunlara etkinliklere giremiyorsunuz. Ben 100 dolarlık bir sertifikasyon sınavını ne kadara mal ederim diye soruyorsunuz. Öğrenciliğiniz varsa öğrenciliğiniz %50 indirim var. Bununla yapmanız gereken tek şey öğrenci belgenizi ve öğrenci kartınızı onları kanıtlayacak bir şekilde 3-4 günde bir cevap süresi geliyor. Onları kanıtladığınız zaman %50 öğrenci indirimi alıyorsunuz. Yani 100 dolarlık şey size sertifikasyon 50 dolara gelmiş oluyor. Fundamentals içinde 65 dolarlık bir şey de yine aynı şekilde %50'sine kadar gelmiş oluyor. Böylece fiyatları düşürmüş oluyorsunuz. Peki, şimdi şöyle söyleyeyim. Fundamentals dedik. Çıraklık düzeyinde ilk başlangıç olarak adlandırılan bir sertifikasyonumuzdur aslında. Ve bununla alakalı aslında Microsoft her ay ve her şeyde, şöyle söyleyeyim, her ay ve her gün hemen hemen haftanın birkaç günü sizlere Virtual Training Day şey yapıyor. Hani Virtual Training Day şudur. Örnek olarak hemen ekranımı paylaşıyorum. Hemen paylaşıyorum. Hemen şöyle paylaşalım ekranımıza. Şimdi Virtual Training Day diyelim örnek. Virtual Training Day'de şöyle bir şey var. Bir tane Virtual Training Day istediğiniz zaman anında zaten Microsoft tarafında bizim MKO Events diye bir tane sayfamız var. O sayfamız içerisinde bizim Virtual Training Day kısmında burada tüm fundamentals'ların hepsi, işte ağ fundamentals olsun, işte daha sonra data fundamentals olsun, Azure Fundamentals olsun. Bunların hepsini register olduğunuz zaman bunların şeylerini tanımladığınız zamanki süreçte siz sertifika sahibi olabiliyorsunuz. Yani bu etkinliklere katıldığınız takdirde size etkinlik şeyine göre, yani etkinlik sınıfına göre aslında şey yapabiliyor. Hani Microsoft diyor ki bu etkinliğe 2 gün katılırsanız diyor, Virtual Training Day 2 gününe katılırsanız diyor, size diyor bir sertifikasyon hediye edeceğiz diyor. Bunu mailinize tanımlıyor. Sınav alma ekranından sonra direkt Fundamentals'a siz ücretsiz bir şekilde sertifikasyon sınavını hediye etmiş oluyor size. Şimdi Fundamentals için inanın çok kolay. Mükemmel. Niye diye sorarsanız %100 karşılıyor. Boş yer. İkinci bir konuya gelirsek, ikinci bir konu da Ingenuity Challenge şeklinde ilerliyor aslında. Microsoft Ingenuity şeklinde yapıyor.
Şimdi Microsoft Ingenuity kısmında da bu Kasım 2021'de vardı. Bundan önceki Ingenuity'ler. Bu challenge'lar olduğu zaman size şöyle bir şey olabiliyor aslında. Ya hani direkt işte bir tane işte Ingenuity oluyor. Size bir 4 haftalık ya da 2 haftalık bir süre veriyorlar, tamam mı? O süre içerisinde siz o Microsoft Learn'leri tamamlıyorsunuz. Microsoft bir anlamda challenge düzenliyor size. Diyor ki örneğin siz diyor bir 303 ya da 304 sertifikasyonların tamamını diyor ya da AZ104 bunları şey yapabiliriz de sıkıntı olmayabilir de. Yani bunların tamamının hepsinde 303 ve 304 kısmında ya da 104 kısmında challenge'lara katılarak o learn'leri bitirdiğiniz ve başarılı olduğunuz takdirde sizlere Microsoft sertifikasyon şeyini expert hatta benim şöyle söyleyeyim, Azure Architecture Expert kısmında şöyle bir şey vardı. Azure Architecture Expert kısmında bizim tanımladığımız bir şey vardı. Hani ben ondan bile ücretsiz bir sertifikasyon ya da voucher aldığımı hani şey yapıyorum. Hani açıkça söyleyebilirim. Administrator Associate, Azure Administrator Associate. Bunun gibi bir sürü sertifikasyonları Architecture düzeyinde, işte daha sonra Associate kısmı düzeyinde 2 yıldızlı veyahut da 3 yıldızlı sertifikasyonları bile Microsoft Learn'de bitirdiğiniz andan itibaren challenge'lar ile sahip olabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Hem öğreniyorsunuz, hem işte etkinliğe katılıyorsunuz. Microsoft'un kendi düzenlemiş olduğu bir virtual training day'lere katılarak hem kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz, hem de sertifika sahibini ücretsiz bir şekilde olmuş oluyorsunuz. Yani ücretsiz halde almış oluyorsunuz. Aslında bunların hepsinin şöyle bir şey söyleyeyim. Siz bunları bekleyene kadar zaten o learn'lerin tamamını bitirmiş olursunuz. O learn'lerin tamamını bitirdikten sonraki süreçte zaten siz challenge'lara katıldığınız zaman bunlar size yabancı gelmeyecek. Sizlere tavsiyem şudur. Bir sertifikasyon sınavına hazırlanırken ya da herhangi bir şeye hazırlanırken Microsoft'un sunmuş olduğu tüm eğitim ortamlarından faydalanmanızı tavsiye ederim. Niye diye sorarsanız Microsoft yani şu zamana kadar yaklaşık 12-13 tane sertifikasyonum mevcut. 13 tane sertifikasyonum mevcut olduğu için şunun yorumunu yapabilirim. Microsoft Learn kısmındaki işlenen konular veyahut da hakim olan konuların tamamının hepsinde, yani Microsoft Learn'de yazan tüm dokümanların hepsinde Microsoft sorular soruyor. Yani size gidip de dışarıdan bir soru sormuyor. Onun gibi düşünün. Bu arada batarya bitiyor. <laughs> Ama uzatmadan hani şöyle söyleyeyim ben. Kesinlikle ama kesinlikle aksatmamanız gerekiyor. Yani aksatmamanız gerekiyor derken şudur aslında. Siz bir işlem yapacaksanız eğer hani bir dump'a falan hazırlanacak şey kısmında hazırlanacaksanız, sınava falan hazırlanacaksanız dump'lar da var.
Ama dumplar kısmında dediğim gibi bazı dumplar yanlış olabiliyor. Bazı dumplardan geçebiliyorsunuz. Ama geriye kalan noktada hem dump'tan ilerlemeniz, hem Microsoft Learn'den ilerlemeniz, hem sertifikasyonda sertifikasyon sınavını geçiyorsunuz. Hem de bu konuda, orası sertifikasyon kısmındaki konuda uzmanlaşıyorsunuz. Microsoft'un best practice bilgileriyle, Microsoft'un vermiş olduğu bilgilerle. Bu sözü burada noktalayayım ben. Dediğim gibi Microsoft Azure 365 tarafında olsun, tüm şeylerin hepsini, sertifikasyonun hepsini ücretsiz olarak sunuyor aslında. Bu çok güzel bir şey. Bu mükemmel bir şey aslında. Dediğim gibi aklınızda şöyle bir şey kalmasın kesinlikle. Hani Microsoft, biz dövizden dolayı ya da herhangi bir kur yükselmesinden dolayı sertifikasyon sahibi olamıyoruz. Hayır, her türlü olabilirsiniz. Microsoft bu konuda sizi gerçekten çok destekleyen bir kurum. Diğer vendorlara göre, diğer işte sertifikasyon vendorlarına göre diyeyim ben, sizi destekleyen bir kurum. Sonuna kadar da destekleyecektir. Dediğim gibi bu şekilde sertifika sahibi, yani Fundamentals, Architecture düzeyinde veyahut da Specialty düzeyinde beta sınavlar da oluyor. Ve farklı farklı düzeylerdeki sertifikasyonlara ücretsiz bu portallar aracılığıyla, bu training day'ler sayesinde siz sertifika sahibi olmuş oluyorsunuz herhangi bir döviz engeline takılmadan. Bu çok güzel bir şey. Dediğim gibi ben noktalamak istiyorum. Bir sonraki Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu etkinliğimizde, videomuzda görüşmek üzere. Herkese dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde çok sağ olun, çok teşekkürler. Umarım her şey güzel geçer. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Umarım her şey hani her sertifikasyon sınavını geçersiniz, gönlünüzce olur. Dediğim gibi hiçbir engele <laughs> takılamıyorsunuz. Çünkü niye diye sorarsanız döviz engeli yok. Yani size Microsoft bu konuda bunu vaat ediyor diyebilirim. Gerçekten hani bol sertifikasyonlu günler, her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Bir sonraki etkinliğimizde, videomuzda görüşmek üzere diliyorum.